Merhaba arkadaşlar, Kel Adam'dan hepinize selamlar, saygılar. Bugün yeni bir e, Overwatch incelememizle karşınızda olacağım inşallah. E, yeni bir vakaya başlayalım. Bakalım abimiz hack mi değil mi? Evet, sarılıyor, sarılıyor, sarılıyor. Isınmada mı? Isınmada. Isınma geldi. İlk defa ısınmada. İlk defa ısınmada geldi. Garip. Isınmada mı raporlamışlar adamı? Merak ettim. Isınmada raporlamamışlardır herhalde canım. Şimdi zannetmiyorum yani ısınmada raporlayacaklarını. Isınmada da böyle oynamak biraz garip. Bana garip geliyor yani. Haldır huldur giderim ben ısınmada genelde. Evet, abimiz bekliyor. Öbür tarafta tabii olaylar olaylar. Maviler habire öldürüyor. Bu ikisi. Evet, maç başladı. Bizim elemanda ne var? Tek nine almış. bir. iki. Bunu tamam. Burada, burada herhangi bir şeylik yok arkadaşlar. bir sıfır maç. Burada herhangi bir sıkıntı yok ama ikinci elden şey çekti. Neden çekti anlamadım. Tamam. Allah Allah. Onu gördün mü sen oradan ya? Nasıl sıktın yani? Ben orayı kaçırdım arkadaşlar da orayı... Bak bak bak. Şu an hiç sallamıyor. Şu an için pek bir şey fark etmedim ama. Olabilir mi? Evet, olabilir. Bak. Tamam, bunun infosunu almış olabilir. Onda bir sıkıntı. Oo.
İnfosunu alacak bir durum da yokmuş. Tek başına kalmış. Bunun ben asıl mevzusunu merak ediyorum.
Throwing smoke.
Ta buradan raporladılarsa bunu
Grenade out. Throwing flashbang.
ısınmada.
Flashbang.
E bu adamı neden raporladıklarını merak ediyorum ya. Dört adam almış daha ve karşı takım.
Laying down smoke. Throwing a grenade.
Oha. Maşallah.
Smoke.
Bombayı gördü ama kaçmadı. Garip.
Grenade. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Grenade out.
Oo.
Throwing smoke.
E. E. Burada olduğunu bilmesi imkansız.
Throwing a flashbang.
Bu düşünülebilir mi?
We will make them cry.
Vallahi
Fire in the hole.
düşünülebilir aslında ya. Hani biz gene kötüsünü düşünmemeye çalışalım.
Laying down smoke.
Bak demin bu hareketleri yapmadı. Demin neden yapmadı?
Flashbang.
Demin bayağı bekledi orada.
Grenade out. Throwing flashbang. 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 Deploying flashbang.
Allah Allah. İnsan çıkar bir bakar oraya ya. Yani ben hep böyle yapmışım.
Throwing a flashbang.
Hiç buraya geçmedim ben orada olduğunu görmedikten sonra.
I'm throwing a grenade.
Bu elemanda hafif bir şeyler var gibi arkadaşlar.
Flashbang. I'm throwing smoke. Deploying flashbang.
Maşallah.
I am planting the bomb.
Sanki orayı göstermelik bir bakış attı. Öylesine. Hani insan az orada durur ama hiç durmadı bu. Ne bileyim ben en azından duruyorum yani.
Smoke.
Bak bak bak.
Grenade. I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang.
Evet, görerek mi vuruyor, görmeden mi vuruyor onu merak ediyorum şu anda arkadaşlar.
Throwing flashbang.
Allah Allah. E git daha artık.
I'm throwing a flashbang. Flashbang. Grenade. Throwing flashbang.
Hayır, neden longa kurmadı? Vay, helal olsun. Helal olsun. Longa kurmadı ya adam.
We will defeat the mercenaries. Laying down smoke. Smoke. Deploying flashbang.
<laughs> Komik misin oğlum sen? Komik misin sen? Baba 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 ba. <laughs> Helal. Aferin benim koçuma. Aferin benim koçuma.
I am planting the bomb. Flashbang.
E. Allah Allah. Allah Allah. Bu eleman izliyor arkadaşlar, ben söyleyeyim. Ha, kesin. Bana göre şu anda kesin. Ama daha devam var.
Decoys out. Flashbang. Throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang. Deploying flashbang. Fire in the hole.
Bekle burada da.
Grenade.
Tamam bu hadi neyse.
Smoke. Grenade.
E.
I am planting the bomb.
Bak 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 bak. Burada burada belli oldu arkadaşlar. Nasıl belli oldu? Adam gitti. Silahını çekti. Koşacaktı. Adam geri döndü, tekrar silahını çekti.
Grenade out.
Burada belli oldu ya, tamam. Ben buna şey yapmam yani kesinlikle.
Flashbang. Throwing flashbang.
Bak şekillere bak. Ben kesinlikle görüş desteği diyorum arkadaşlar. Buna bir şey demem. Buna da bir şey demem. Buna da bir şey demem. Ben kesinlikle en son orada silahını çekti. Oradan koşacaktı. Geri adam dönünce tekrardan A W P'yi aldı. Geri silaha geçti. Orayı görmüşsünüzdür. Son onu belki bir daha tekrardan gösteririm arkadaşlar. Bence bu adam wallhack vardı. Sizin kararınız nedir? Bana yorumlarda bildirirseniz sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek ümidiyle.